Merhaba, ürünlerinizi internet üzerinden satmaya başlamak ya da mevcut e-ticaret sitenizi daha verimli ve sorunsuz olarak kullanmak mı istiyorsunuz? O zaman sizi EthicaPlus B iki C ürünüyle tanışmaya davet ediyoruz. EthicaPlus B iki C ile sade ve kullanıcı dostu yönetim paneli kullanarak paket, karma koli, alt ürün grupları oluşturabilir, ister mobil uyumlu ve kullanıcı dostu hazır temaları, ister size özel konsept tasarımları kullanabilirsiniz. Mağaza ve e-ticaretteki satışlarınızı tek bir sistem üzerinden takip edebilir, barkod sistemiyle sıcak satış yapabilir, faturalarınızı kesebilir ve aynı depo üzerinden stok takibi yapabilirsiniz. Siparişlerinizi, cari kayıtlarınızı ve cari hareketlerinizi çift yönlü olarak kullandığınız ya da kullanmayı planladığınız tüm ticari yazılımlara aktarabilir, ticari yazılımınız yoksa online e-arşiv fatura gönderebilirsiniz. Gelişmiş promosyon özellikleriyle birbirinden farklı özel kampanyalar oluşturup müşterilerinize özel fırsatlar sunabilirsiniz. Tek bir yerden kontrol ve birbiriyle tam uyumlu bir sistem. EthicaPlus B iki C hepsine yeter.